Haberlisin'le mikrofon sende de bugün vatandaşlara iftar menüleri kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız diye sorduk. İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Yapmam.
Peki neden?
O paraya yapılmaz yani, dört kişi gittiği zaman iki milyar kim verecek onu?
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Hayır. Ee, bir hurma bir suyla idare edeceğiz artık. <laughs> Ya da evden getiririz ya. İkisinden biri. Öyle.
En iyisi piknik.
Sizce?
Alacaksın yemeğini evden, gideceksin bir parkta oturup yiyeceksin. En iyi iftar şu an bu dönemde böyle olabilir.
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
E, Asla yapmam, yine ülkemiz şaşırtmıyor çünkü. E, yani İslam, hem İslam ülkesiyiz, Müslümanız diye geziyorlar ama e, beş yüz lira ne yani, evde yeriz daha iyi. Bence çok yanlış yani ya. Çok yanlış.
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Hayır. Paramız yok.
<laughs> Bence duruma göre değişir ya. Yani toplu bir şekildeyse neden olmasın?
beş yüz.
Ya, Yok.
Var mı Sena?
<laughs> Yok ama olsa olur
Yok, yapılmaz.
Peki neden?
Paramız yok çünkü fakiriz.
<laughs> Ya ama bence toplu olursa e, hani eğlenebileceğimiz için de olabilir. Bence duruma göre değişir. Yok tabii ama olursa olur yani.
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Hayır.
Peki neden?
E, çünkü beş yüz lira çok e, büyük bir para benim için. Gerek yok. Hem hijyen açısından hem de kendin pişir, kendin ye, evde daha iyi.
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Yapmam şimdi, bu yıl yapmak istemiyorum.
Kişi başı iftar menüsü beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Ya yeri geldi mi yaparız. Yeri geldi mi yapacağız.
Gerek yok. Niye yapalım ki?
Peki neden?
Yani imkanımız varsa dışarıda yapacağız. İmkanımız yoksa zaten dışarıda yapmaya vaktimiz de olmayacak, zamanımız da yetmeyecek.
Kişi başı iftar menüsü beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Yapmam.
Peki neden?
Ben günde beş yüz lira para kazanmıyorum ki. Nasıl yapabilirim? Yaparsam heh, ertesi gün aç kalırım. O yüzden gerek yok. Afaki bir rakam. Yüksek bir rakam. beş yüz lira yüksek. Yapamayız yani, öyle bir ekonomi ona müsaade, müsaade etmiyor. Çünkü durum ortada. E, aldığımız maaş belli. Çok zor bir ihtimal.
İftar menüsü kişi başı beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Yaparım. Yani Normal bu ekonomide.
Peki. Kişi başı iftar menüsü beş yüz T L'ye dayandı. Dışarıda iftar yapar mısınız?
Ya pek yapmam açıkçası. Niye? Bir arkadaşınla gitsen veyahut da kız arkadaşınla gitsen zaten gençlerin durumu ortada. Pek altından kalkacağını düşünmüyorum. Evde yapsan daha mantıklı olur.